Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün yeni bir oyun oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, Doktor Panda'nın dükkanı diyor. Bakalım kapıyı çalıyorlar, kapıyı zorluyorlar.
Evet, aç, aç bakalım.
Açalım bakalım, kapıyı açalım.
Evet.
Aa, buna basacağız herhalde.
Yemeği, evet, açabiliyorsun.
Bakalım buna mı basacağız kapıyı açmak için?
Evet.
Basalım. Ne oldu?
Ama mouse'u kapıya doğru götürmen gerekiyor. Bak, açıldı.
Aa, aa, e, aa bir dakika. Maymun girdi, hipopotam girdi.
Şimdi yemek istiyorlar.
Bunlar şey yemek mi isteyecekler bize?
Evet, şimdi ben yemeği seçeyim mi?
On, biz mi?
Evet.
Men, aa,
Bak, kilit olanları seçme, sadece bunu.
bir dakika, menümüzde bu var. Bu var. Bunlar kilitli. Ne yapalım? Bunu mu?
Bunu.
Son, e.
Ya hadi ben yapayım.
Tamam, al bakalım nasıl yapacaksın? Bu herhalde mouse oynanacak. Başka bir şeyle oynamayacak herhalde, değil mi?
Bak, nereye koymamız gerekiyor ki mouse'u?
<laughs> Mouse da mouse da sıkıntı.
Oo, dondu mouse. Mouse dondu.
Dur ver bakalım, ver ver. Mouse şuradan başka bir yerde oynamıyor. Şimdi bir dakika, ne yapacağız?
Döksene. Dökmen gerek. Dök dök dök. Oy, dök dök.
Tamam, şunu altını ha, iki, iki derecede açtık, dur. Yanmasın.
Dayak yanmaz.
Dur. Bir şey oldu.
Yemeğimiz, yemeğimiz hazır. Ve yine.
Bir dakika, ne, ne yapacağız ona?
Ben seçeyim mi?
Oh.
Aa, bak bunu seç.
Ee, ne vardı o şeyde? Hı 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 dedi. Vallahi bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar ama.
Bu ne ya?
Ne oldu şimdi?
Aa, bunu dök atıyor.
Buraya koyduk. Çorba. Çorba mı yaptık?
Evet.
Aa, bu domates.
Dilimlemedin sen.
Aa.
Dedim.
Dinlemek mi gerekiyordu?
Evet.
Domatesi lap diye ortasına koyduk vallahi. Bu nasıl bir şey?
Dök her şeyi dök.
Dur bakayım.
Ben ne bastım, ben dökeyim mi?
Al bakalım ne yapacağız? Maymuna maymuna bir combo acı.
Nerede mouse gözü?
Bir dakika dur dur mousepad alayım ben, dur şuradan bak.
Her şeyi dök.
Hoppa.
Her şeyi dök. Her şeyi dök.
Hı, tamam. Şimdi burada ben tutayım şöyle, sen yap, evet. Bu ne, limon suyu. Tamam tamam, çok dökme çok dökme, yeter. Bakalım.
<laughs>
Tamam yeter, bence servis yap, servis. Sağ yeter.
Yok.
Ya yeter artık, benim ya tabağı mahvettin. Sağ sağ servis yap, servis.
<laughs>
Bak beğenmeyecek beğenmeyecek. Ben tabak harcı her yerde.
Yeter. Yemeğimiz hazır.
Bakalım dur ha. Ama bir, bir dakika, ne istediğini biz zaten iyi bakmadık. Bak bir dahakine bakalım. Bak şimdi maymun ne yapacak bize bak. Dur şunun diğerini de dur, diğerini de bakayım. Diğerininki ben yapayım, tamam mı? Bunu ben yapayım.
Ama değil, bunu istiyor.
Tamam bakalım bu ne istiyormuş.
Yedirsene.
Yedirmeyi de mi ben yapacağım?
Lan ona yedirme maymuna. Sevmedi.
Enteresan. Aa böyle yiyor. Ne oldu?
Temizleyeceğiz buraları.
Allah cezanı, bir de bir de şey mi verdiler bize? Yıldız mı verdiler bize? Bu ne?
Ben yapayım mı?
Bir dakika, bu hiç alakası olmayan bir şey ya. Ya diyor ya.
E, ben yapayım mı bunu?
<laughs> Bir dakika tamam, bir dakika bir dakika dur bir şey.
Tamam. Ha, bunu dök, bunu dök.
Ne yap? Aa bak. Tamam bunu dökelim. Ha makarna yapacağız bu sefer ona.
Birazcık, birazcık dök dedi.
Tamam yok şimdi bunu biraz bu makarna suyunun kaynaması lazım. Kaynatalım bakalım. Evet arkadaşlar makarna açıyoruz. Bakayım. Aha bak yukarı çıktı, haşlandı. Aa yak. Az, az daha yaktık onu.
Ne yapıyorsun? Kapıya bassana, ne yapıyorsun?
Tamam. Heh, bak aa, süz, süzgece döktük.
Dök.
Aa bu oyun güzelmiş gerçekten ha.
Evet.
Çocuklar için en azından nasıl yemek yapalım.
Sonra
Aa bir dakika. Aa şimdi buraya götürmemiz lazım bak dur.
ama kesin dilimleme yok bunda baba.
Ama bir dakika domates alalım.
Dilimleme yok baba bunda.
Ee, domates aa bak sosis vardır muhtemelen, biz bilmiyoruz bak. Ee, bunun yanına bir de domates havuç koyalım.
Bu kadar.
Tamam şu bak bir yerde bak, aa bir dakika şuraya gideceğiz. Tezgaha giderse tamam bak tezgaha gideceğiz.
Hadi ben keseyim mi? Ben keseyim.
Aa, gayet güzel bir oyunmuş evet. Al bıçağı.
Şimdi ben mouse mouse
Evet burada bıçak. Al bıçağı. Şey yapacağım.
ben
Bıçağı evet. Ha. Evet, ha. Kes kes kes. Küçük küçük ha. Küçük küçük kes. Aa tamam. Şimdi sosisi de al kes. Ha. Tamam kes böyle. Oo, oo. Tamam o da doldu. Havucu da kes.
Havuç birazcık zor.
Evet. Havuç da kestik. Evet. Bak ha anladım şimdi. Tamam ver bakayım. Bir dakika. Tamam bir dakika.
Bak nasıl olduğunu hiç bilmiyorum.
Vay bak tezgahta yaptık mı? Bak buralarda da bak et pişirme falan şey var. Bir dakika şimdi yemeğimizi hazırlayacak mıyız? Aa bir dakika dur. Aa burada böyle bir bak malzeme varmış. Vay bu bizde olmadığı için şu anda şey değil. Şu yemeğimizi bir hazırlayalım bakalım. Şimdi e, domates birazcık koyalım.
Dök. Bunları döküyorsun yani.
Ayaz kestiğin şeylere baksana.
Evet.
<laughs> Tamam neyse en azından
Acı bir de bunu duyuyorum.
biraz sos herhalde. Domates, salça. Salça da döktük. Ee, bunu hayır hayır her şeyde her şeyde.
Her şeyi dökeyim ben. Ben dökeyim insan.
Bak buna sadece az bir şey sarımsak atalım.
Ya ya tamam tamam ben dökeyim.
Tamam yeter bence.
Ben değilsin.
Dur bir soralım. Bir dahaki sen yap bak komple.
Ay.
Bak bir dahaki sen yap. Bakalım beğenecek mi? Bak bunu ben şey yaptılar.
Bence bir yana.
Dur bakalım. Şimdi
Bak ay pislikteler.
bunu da bununla yedirmeyi bilmiyorum.
<laughs> Yemeği daha bilmiyor.
Ya bu nasıl yemek?
Evet ne oldu? Yemeği bilmiyor değil mi?
Ne oldu? Bakalım.
Etrafı temizleyeceğim baba.
Aa bir dakika dur dur tamam bir dakika tamam.
Etraf.
Bir yıldız aldık bak. Ne oldu? Bir yıldız. <laughs> Seviniyor. Garibim bizim gibi aşçılar olduğu için seviniyor. Ama ilkinde kesmeyi öğrenseydik e, şey yapar. Şimdi ne yapacağız bunlara?
Gidiyor bunlar.
Aa, aa para, oo, parayı verdi.
Temizleyeyim mi? Ben temizleyeyim.
Al temizle bakayım nasıl temizleniyor. Dur. Şöyle tutayım. Hı.
Ben oynadığım için.
Şu tabakları alacaksın herhalde. Tabakları şeyin içine koyacaksın.
Dur be. Nerede mouse'um?
Evet at oraya. Heh. Ondan onu da al. Hop.
Dur lan.
Evet. Heh. Tamam. Ha, süngerle de şimdi orayı sil. Masayı sil. Heh, sil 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 sil.
Lan. Tutamıyorum, bir yana kalıyor ya.
Dur yapacağız yapacağız o işi. Yukarı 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 yukarı. Hop. Ver şimdi ver bir dakika bana ver.
Ay olsun.
Bana ver. Ben şuradan bir düzgün ayarlayayım onu bir. Dur. Heh, tamam pırıl pırıl yaptık burayı.
Şimdi yeni aşçımız gelecek. İnek. İnek geliyor.
Neye gelecek?
İnek.
İnek mi geliyor?
He bak.
Ana inek geldi.
Bak bizim bizim kankiler burada.
Aç, açalım mı kapıyı?
Evet bak bizim kankiler burada. Bak maymunlar.
Vay, aha inek geldi. Tek başına geldi inek. Bakalım inek ne yemek? İnek ne yemek istiyor? Bakalım ne yiyecek?
Ben ne diyeyim ya da.
Tabii ki sen. Aa bir dakika ama.
Sofra açayım mı sofra mı?
Bir dakika bu ne?
Sofra açayım mı?
Aa bak bunları falan koyabilirsin.
Tamam.
Bir dakika. Hı.
Buraya. Evet, nerede? Mouse ne?
Ayaz sen de mouse kullanmayı mı unuttun? Ne yaptın bilmiyorum. Aa onlara para para vermemiz gerekiyor yalnız.
Ama
Evet altın. Dur ver ben ayarlayayım bir onu. Bir dakika. Aldık mı?
ben dur be.
Ya zaten duruyorum. Heh. Aha bak evet tabağın. Hop. Ha, onu da koy kaşığı. Evet. Aa belki şimdi kaşıkla falan yedirebiliriz. Tamam. Tamam daha başka bir şey almıyorum. Paramız şeye git şeye, kitaba bas.
Tamam.
Kitaba bas bakalım.
Kitap mı?
Evet ortada büyük kitap var ya bak yukarıda yukarıda. Masanın üstünde kitap oynuyor ya. Ayaz şu menüyü seçtik ya ver şunu.
Nerede?
Ayaz unuttu hemen oyunumuzu unuttu. Buna basacağız da ne yemek yiyecek onu seçecek ya. Bak bir dakika dur.
Ben şimdi ona güzel bir yemek yapayım mı? Güzel bir yemek.
Ee, bak bunun içinde domates, Bir dakika.
Özel yemek.
Oo, bu space'e. Bir dakika.
Özel yemeğim.
Şunu yapalım ona bak.
Özel yemeğimi ben yapacağım.
Tamam, al hangisini yapmak istiyorsan yapsan bakalım. Karışmıyorum. Evet. Ondan mı yapacaksın?
Aha.
Tamam.
Şimdi birinci bir yemek yiyor.
Hadi bakalım şimdi nasıl bir yemek çıkacak bakalım, beğenecek mi <laughs> beğenmeyecek mi arkadaşlar? Ben de heyecanla bekliyorum. Evet, şef Şef Ayaz Usta ne yapacak? Şef yere döktün yere. <laughs> Şef tencereye tutturamıyor tencere. Dök dök dök, salla salla şef şef. Tamam, bitti bitti, paket bitti. O, ocağın altını yak. Usta ocağın altını yak, ocağın altını. Heh, tamam. Dur ooo sen ha, ya yakacaksın yakacaksın. Dikkatli ol. Hemen gel gel. Bas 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 bas. Yanacaklar. Ocağı kapat, ocağı kapat. Ocağı kapatmadan dök. Ana.
Böyle iyi.
Gaz gaz şey olacak gaz. Bak neler vardı?
Ama
Hayır, karpuz yoktu bizimkinde. Domates var. Aş aşağı ineceksin.
hayır.
Evet, domates vardı. Başka ne vardı?
Bu vardı.
Patlıcan. Patlıcanı do- karpuzun yerine koy. Aa, yeşillik al, yeşillik. O yeşil, aşağıdaki. Hayır. Yeşilliği al. Ha, evet onu. Onu karpuzun olduğu yere koy. Bak yine ya. Tamam, havuç al. Havuç. Havuç. Havuçu. Havucu karpuzun olduğu yere koy. Karpuzu.
Bu mu?
Hı hı. Tamam. Heh, tamam, doğru yaptın şimdi. Ha, şimdi okey.
Ne? Şimdi.
Şimdi şu kesme tahtasının olduğu yere bas. Evet. Şimdi oradan bıçağı seçeceğiz. Ha, ilk önce havucu koy. Bıçağımızı al. Şey, ama gün, güzel güzel ince ince kes. Çok ince ince kestin. Çok ince. Aa, diğerlerini kesmedin. Geç geç bir daha kesme tahtasına. Ha, domatesi kes. Evet, bıçakla güzel güzel. Küçük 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 kes. Küçük küçük küçük. Yukarıdaki de küçük. Aha evet.
Şimdi ikinci mi?
Şef Ayaz'dan evet mükemmel kesmeler. <laughs> Kafam kadar kestim.
<laughs>
Bak, malzemeleri de at. Aşağı kes.
Tamam, ye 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 ye.
Tamam. Bas.
Bunlar da mas.
Mouse'u mouse'u kullanmayı unut.
Tamam.
Tamam hadi o da tamam. Hı. Şimdi bas ustaya. Ustaya bakalım. Daha ocağı açma daha ocağı.
Ustaya bakalım.
Heh, bak şimdi ne yapacağım buna?
Ustamız.
Bak.
Lan ya
Domates.
Ye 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 ye.
Çok çok domates koydum ama neyse hadi. Havuç.
Yeni yemeğimizin geliyor.
Bu <laughs> inek diye çok mu dolduruyorsun? <laughs> İnek diye inek diye çok dolduruyor.
Oh, otu motu yeşil. Tamam, bence yeterli. Bakın, aa, bundan, aa evet sos. Tamam yeter yeter, çok dökme bak, az önce çok döktük, çorba gibi oldu. Aha yine öyle oldu. Neyse tamam. Şimdi soslardan az dök bak, az az.
Leli leli.
Bak nar ekşisi, o acı.
Yeni yeni yapacağım.
O ne? Aa, kırmızı biber, tuz. Tamam yeter bence yeter.
Yeni, bizim yemek gelecek.
Karabiber dökme. Ay o uf. Yanacak vallahi yanacak. Oh sarımsak. Hepsinden mi dolduruyorsun?
Evet, karışık yemeğimizi beğenecek. Yedi.
Ana sıkıntı büyük arkadaşlar. Tamam şimdi servis et bakalım. Kusacak kesin, ben sana söyleyeyim.
<laughs>
Dur bakalım.
Yeni yemeğimiz ikinci yemeğimiz.
Dur ye- yedirme olayını ben yap.
Ben yedirmeyi olayım annesi.
Sen mi yedireceksin? Tamam.
Ha, nasıl yani? Canlı hareketlerimle ben öğrendim.
Dur bakalım dur. Dur. Mouse nereye gitti? Ha, geldi.
Ama
Hadi bakalım. Yedir bakalım.
aman aman ya.
E kaşık aldık, çatal aldık. Onlarla bir şey yapmıyor.
Yo.
Ne oldu? Hım hım diyor.
<laughs>
Aha, of bak. Yandı yandı bak. Ana. Yıldız mı verdi bize?
Ha.
Ana şaşkın bu ya. Aa bir de geğirdi. Aa bir de para bıraktı. Tamam ver bu sefer bulaşıkları ben yıkayayım.
Ben yok. Yo.
Ben yıkayayım bu sefer bulaşıkları hadi. Evet. Para da bıraktı. Ne kadar para bıraktı acaba?
Evet.
Bakayım dur. İlk önce parayı alalım.
Yemeğimi beğendi değil mi?
Oo, evet enteresan bir şekilde <laughs> beğendi arkadaşlar. Masayı da silelim, temizleyelim. Evet bakalım şimdi.
Vallahi nasıl beğendiğini de ben de bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Bakalım ne oluyor. Evet arkadaşlar, restoran oyunumuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Şef Ayaz'a buradan selamlar olsun. <laughs> Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.